Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tofaş oyunu oynuyoruz. Yarın da şu modifiyeli oynayacağız. Bu da modifiyeli. Bununla başlıyoruz. Bunda serbest yarış. Onda park falan var. Ama öbürü bayağı bir zor. Ha. Bu ses geliyor. Bu normal bir şey. Birazdan gelir. Hah geldi. Hadi bakayım Yasin abi. Nasıl araba? Yakıyor. Ay hayır. Ben şunu yapmayı unutmuşum. Bir dakika. Artık moda. Hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Egzoza bak. 100.067 dolar. 167 bin. 100 bin liralık bir şey almamız lazım. Çok güzel olmamış mı arkadaşlar? Beşiktaş logomuz. Hani onu nasıl yaptın diye sorma. <laughs> Rengi güzel bence. Bu renk iyi bence. Sevdim. <laughs> Siyahımsı grimsi. Siyahımsı grimsi. <laughs> Şunlar da çok güzel ama bunlara para yetmedi. Buna 1200 dolar mı? Yok, buna 1300 dolar harcadım. Ya 100 dolarlık bu mu var? Bunu yapalım mı? Bunu yapıyorum. Sonra çıkıyorum. Oyunu başlatıyorum. Loading. Hadi bakalım. Bir dakika. Şuradan sesi kısabilir miyim? Tamam. Hadi bakayım. Araba gitmiyor lan. Teşekkürler. Ay. Görüşürüz aşkım. Araba o kadar basit ki yere değiyor. Adamı fake attım. Fake atarken ben. Bir yanda skor yani para arkadaşlar.
Dünyada öyle drift yok. Görüşürüz. Adama ne fake'ler attım lan. Arkadaşlar. Aa, arabanın anasını. Ben bunu tekrar baştan alamıyorum. Kapat. Kapat. Reset. Ha tamam. Hayır, bu şarkılı olmayacak. Şarkılı olmayacak. Puf. Ayarlarım darmadağın anlayamaz. Bunu da şarkılı yapalım mı arkadaşlar? Şarkılı güzel olur bence. Arkadaşlar siz de MYT müzik uygulamasından yapabilirsiniz, oynayabilirsiniz. Uy, arkada. Şimdi ya ben vuramıyorum, adam nasıl vuruyor? Ama ben iyi driftler yapıyorum değil mi? Ondan on benden daha iyi driftler yapıyor arkadaşlar. Ben mi? Skor ne ara 60 100 bin oldu lan. Aa, bu modu çok seviyor. Hele turbo iken. Gel gel güzelim, hiç acımayacak Erman oğlum. Aa. Niye vuramadım anam? Adam sırada bana mı geçti fake atmaya? Gel 30. <laughs> Bu tek tam oldu. Şimdi oha! Rampa makinesiyim artık ben. Oha lan, o çok güzeldi. Arkamda mı? Push! Tofaş'ı jipe çevir. Dağlardan ötesinden geçen Tofaş. Uzun bir yol sonra. Ona ne? Uçak geçti. <laughs> El freni. El freni tekerler kilitliyor bu oyunda. Gerçekten öyle mi? Öyle mi bilmiyorum. Neden bilmiyorum derseniz arabamız olmadı. Aga be. Bunun hızı nerede yazıyor? Arkadaşlar şu turbanın not yazıyor ya. İşte o turbo onun üstünde yazıyor. Şu sarı şeyde turbonun ne kadar kaldı? 100 150 4. vites, 6. vites. Uyyy, hadi bakayım.
Şu köprüden gidelim bakalım, köprü nereye gidiyormuş. Araba basık yapmasaydık keşke o kadar ya. Aa! Araba kafayı yedi. Araba drift arabası anasını. Ben turboya basmıyordum abi. Araba otomatiğe aldık. Artık teker de dönmüyor. Ben niye bunu böyle yaptım? Kaydı alıyor değil mi? <laughs> Merhaba arkadaşlar. 100.000 dolarlık bir daha şimdi. Bütün parayı harcayacağım. Bunu zaten 100.000 dolarlık. Bunda ne işe yarıyorsa arabaya bir katkı sağlayamadım. Şunu almak istiyorum da Beşiktaş bu ne? Ön tampon güzel. Arka egzoz mu? Ne? Bu ne? Bu ne? Oo, bu güzelmiş lan. Bu güzel. Ama bunu bakmıştık. Başka teker. Tekerlere de bakmıştık. Egzoz. Egzoz'a bakmışız. Egzoz 200 binden başlıyor. Bu da var da bu daha iyi. Buna bakmıştık. Bir dakika, teker teker. Buna bakmıştık. Bu ne? Ha, rengi falan. Bunlar bedava ama. Ah, hadi bakayım. Mutlu. Fıstık. Fıstık. Fıstık bal kaymak. Nerede benim arkadaşım? Bunu fark etmişim. Kolaysa yetiş. Bu araba 200. 150. 200. 600 desen 200 demişsin. Uçak. Uçaklı topaş. Hadi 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 hadi. Hayır ya. Bas. El fren ne? Nasıl fren lan? Turboya basıp araba gitmiyor el fren çekilirse. Ya! Tarafa doğru. Biraz tekerleri ıslat.
Arman Arman da. Böyle bir dünyada yok mu? Biz daha yok daha abi. Drift'in kralı gelsin. Terste giden araba. Spiderman, Spiderman. Kötüler kurtarır, iyiler alt eder. Bu egzoz niye böyle pat pat diyor? Hocam bunu yaptırın, pat patlıyor mu? Torpil atmıyoruz burada. Atıyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım Yasin abi. Bana karşı gelen varsa gelsin lan. Bes. Kaç metre? 600 metre mi? 700 metre olur mu? Aşağıda kaç metre olduğunu yazıyor da. 645 metre. <laughs> Burada öyle bir drift yok yani. Şimdi kapat. Burada öyle bir drift yapmak istiyorum ki. Tamam, o Mahmut nerede? Şundan biraz, şundan. Abicim fren fren. Açık. Şunu yap. Abicim, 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 abicim. Aman. Ha, buraya da takılı kalmadı böyle. O kadar bokluk yaparsan böyle boku yersin. Çok yeni kötü faydalı. Gitmiyor. Ah gitti. Ay hala ananı. Sinirlendirdiniz beni. Ne? Oyunu bozduk. Sürekli niye bu turbo yapıyor? Ben biraz daha oynayayım, videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Mükemmel 200 metre. Ama 600 metre de yaptık. Bu araba niye böyle oldu? Fren çekip gördünüz mü? Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağda ve soldaki videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Bu parayı da yarın harcarız artık. 520 bin dolar yaptık. Onu da harcarız. Bay bay.